Selamünaleyküm arkadaşlar. Sayıları şöyle genel bir çerçeve içerisinde tüm sayıları bir videoda bir göstereyim. Kafa karışıkları da en azından gider arkadaşlar. Bu videoyu özellikle dikkatle birkaç kez dinlemenizi tavsiye ediyorum şimdiden. Bakın arkadaşlar, 1 ve 2 sayıları sıfat mevsuf ilişkisinde gelir. Yani cinsiyet uyumu vardır, hareke uyumu vardır. Tamam arkadaşlar, buna her zaman dikkat edeceksiniz. Bakın bu sadece 1 ve 2'de de değil. Mesela 11, 12'de sayılan ve sayı aynı cinsiyet olur. İşte 21, 22 sayılarında tabii ki oradaki ukut biraz sonra söyleyeceğiz. Müzekker müennesin ortak ama oradaki 1 ve 2 rakamını ele aldığımızda 1 ve 2 rakamıyla sayılan aynı cinsiyet olur. 31, 32'deki 1, 2. Yani bütün 1 ve 2'ler cinsiyet uyumunu sağlar. 3 ve 9 arasında da her zaman cinsiyet zıtlığı vardır. İlk etapta da 3-10 arasında bu cinsiyet zıtlığı vardır. Ondan sonra mesela 13-19, 23-29, 33-39, 93-99 bu 3 ile 9'lar arasında da yine sayılanla bu birler basamağı 3 ve 9 rakamı arasında cinsiyet zıtlığı devam etmektedir. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. 1. Kalemün vahidun. 1 ve 2'de özellikle sadece 1 ve 2'de bu var arkadaşlar. Bir de sıra sayılarında var. 1 ve 2'de sayılan önce geliyor. Bu bir ayrıcalık. Ama bakın ikisi de müzekker. Bakın ikisi de müennes. İkisi de işte ötre ise ötre, üstünse üstün, esre ise esre cümledeki yerine göre. İki sayısında da bakın kalemani rafali, isnani rafali, ikisi de ötre raf halinde. İşte arkadaşlar ikisi de ikil değil mi? İkisi de ikil. Gördüğünüz gibi ikisi de müzekker. Mistaratani, isnetani. Bakın ikisi de müennes. 1 ve 2 arasında bu var. Şimdi bakıyorum arkadaşlar 3-10 arasında ayeti kerimeden bir örnek. Seb'a leyalin ve semaniyete eyyamin husumen feteral kavme fiha sar'a keennehum a'cazu nahlin haviye ayetinde mesela seb'a leyalin. Arkadaşlar leyal kelimesi müfredine bakacağım. Bakın bir kelimenin çoğulkenki görüntüsüne değil, müfret halindeki görüntüsüne bakıyorum. Leyletün müennes olduğu için seb'a kelimesinde müennes kabul ediyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Leyal kelimesinde müennes kabul ediyorum. 3 ile 10 arasında sayılan müennesse sayı müzekker gelecekti. Bakın seb'a müzekker görünümlü gelmiş. O zaman zıtlık var mı? Var. Ve sayılan çoğul ve mecrurdu. 3-10 arasındaki sayılarda sayılan daima çoğul ve mecrurdu. Sayı ile sayılan cinsiyet zıtlığı içinde gelecekti arkadaşlar. Ve semaniyete bakıyorum müennes gelmiş çünkü eyyam kelimesi müfredine bakıyorum yevm kelimesinin çoğuludur. O zaman ve semaniyete eyyamin 3-10 arasındaki kurala uymuş mu? Uymuş. Sayılan çoğul mecrur, müzekker sayı müennes formatta gelmiş arkadaşlar. Evet.
Daha sonra 11-19 arasına bakacağım arkadaşlar. 11-19 arasında bakın 11 ve 12'yi ayrı tuttum. Niye? Çünkü bunlar yine 1 ve 2 sayısına tabi. Ehade, aşara, kevkeben. Bakın 11 ve 12'de hem birler basamağı hem onlar basamağı hem de sayılan aynı cinsiyette. Ehade müzekker, aşere müzekker, kevkeben müzekker. İhda müennes, aşrete müennes, tilmizeten müennes. Yani hepsi müennes ya da hepsi müzekker arkadaşlar. Sayı ve sayılan. Bütün cüzleriyle beraber. İsna aşara bakın müzekker, kevkeben müzekker arkadaşlar. İsnete müennes, aşrete müennes, tilmizeten müennes. Bakın hepsi ya müennes ya da müzekker. 1 ve 2 sayılarında. Buna dikkat ediyoruz. 12 rakamının 2 rakamının mureb olduğunu dün uzun uzadıya anlatmıştım. Buna değinmeyeceğim şimdi kafa karışmasın diye. Şimdi 13-19 arasına bakıyorum arkadaşlar. Selasete müennes bakın. Aşara müzekker. Yani 10 rakamıyla birler basamağı zıt cinsiyet olacak. Ve arkadaşlar birler basamağıyla sayılan arasındaki zıtlık da 3 ile 9 arasında her zaman var olacak. Bakıyorum birler basamağı müennes, sayı müzekker. Birler basamağı müzekker, sayılan müennes. Yani şu cinsiyet zıtlığı 3 ile 9 arasında her zaman var olacak arkadaşlar. Ama ben bunu size daha kolay kafanıza yerleşmesi için bir tüyo vereyim arkadaşlar. 13, 19, 23, 29, 33, 39 bunlarda özellikle 13 ile 19 arasında arkadaşlar özür dilerim bu tüyo geçerli. 13 ve 19 arasında şuna bakacaksınız arkadaşlar. 10 rakamına ve yanındaki sayılana yani sonundaki sayılana bakıyorsunuz. Aynı cins, birler basamağı zıt cins. Bakıyorum arkadaşlar. Aşrate, tilmizeten bakın şu ikisi aynı cinsiyet. Baştaki selas rakamı zıt cinsiyet. Yani 10 rakamıyla sayılan aynı cins 13-19 arasında sayı zıt cins oluyor arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Bakın tis'ate aşara kevkeben. Kevkeb ve aşar aynı cins müzekker ama bakın 19 sayısının 9 rakamı 3-9 arasında demiştik ya zıtlık var. 9 rakamı kevkeb kelimesiyle zıt cinsiyette bu müennes, bu müzekker arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Arkadaşlar ukut sayılarda cinsiyet ayrımı yoktur. Müzekkere de müennese de ortaktır. İşrune kalemen, selasune dalibeten, erbaune seyyareten şeklinde gelir bir cinsiyet ayrımı söz konusu değil.
21-99 arası sayılarda arkadaşlar bakın. 1 ve 2'ler yine cinsiyet ortaklığı. Vahidun, ukutlara bakmıyorum arkadaşlar. Bakın ukuda bakmıyorum çünkü ukut cinsiyeti belirlemez. Yukarıda ne demiştik? Ukutla cinsiyet ortak. Müzekkerede müennese de işrune ise işrune kullanılır. Müzekkerde müennes de olsa. Ama o zaman ben buna bakarak cinsiyeti belirlemeyeceksem arkadaşlar 21-99 arasında birler basamağındaki rakamlar cinsiyeti belirler arkadaşlar. O zaman 1 ve 2'lerde cinsiyet uyumu söz konusu demiştik her zaman. O zaman vahidün müzekkerse sayılan da müzekkerdir. Bu eğer vahidetünse demek ki sayılan müennestir arkadaşlar. İsnani müzekker, anlıyorum ki iki rakamı bu. Sayılan da burada müzekkerdir. İsnetani müennes, anlıyorum ki sayılan müennestir çünkü cinsiyet uyumu var. 3 ve 9 arasındaki cinsiyet zıtlığı bakın burada da geçerli. Yine ukudu şöyle yuvarlak içine alıyorum. Bu geçerli değil. Buna bakmıyorum. Neye bakıyorum? Birler basamağıyla sayılana bakıyorum. Birler basamağı müennes, sayılan müzekker. 3-9 arası zıtlık aynen devam ediyor. Birler basamağı müennes, sayılan müzekker. Birler basamağı müzekker, sayılan müennes, cinsiyet zıtlığı 3-9 arası. Bakın 3, 9. Yani 3 ile 9 yazdım ama burada 4, 5, 6, 7, 8 sayıları için de aynı durum söz konusu. Ben buraya semaniye desem arkadaşlar, semaniye ve işrune mühendiseten derim. Erba'a ve işrune mühendiseten derim. Erba'u ve işrune mühendiseten derim yine arkadaşlar. Yani bunu da bilmenizi isterim. Bakın ne yazdım buraya? 3, 10 arasında. 13, 19, 23, 29, 33, 39, 93, 99 arasında birler basamağındaki rakam ile, yani birler basamağındaki nedir bu? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sadece 3 ile 10 arasında, bir de buna 10 dahil arkadaşlar. Rakam ile sayılan zıt cinsiyette olmalı. 1 ve 2'lerde cinsiyet uyumu, 3 ve 9 arasındaki sayılarda cinsiyet zıtlığı her daim söz konusu arkadaşlar. Eğer bunu kafanıza oturtabilirseniz inanın sayıların bize zor gelecek hiçbir şeyi yok. Şimdi bir de arkadaşlar diyeceksiniz ki hocam peki temyiz diye bir şey diyor. Arkadaşlar temyizi apayrı bir videoda anlatacağım. Ve temyiz böyle çok kafaya karışık geliyor ama kısaca şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 1 ve 2 sayılarında zaten neydi? Sıfat mevsuf ilişkisi olduğu için müfretse müfret, tesniye ise tesniye geliyordu sayılan. Ama 3 ve 10 arasında kuralımız belli. Sayılan çoğul ve mecrur gelecek mutlaka. Arkadaşlar ondan sonra hepsini ayrı ayrı belirtiyor kitap ama ben ayrı ayrı belirtmiyorum. 21'den 99'a kadar sayılan nesne mutlaka müfret ve mensup gelecek. Bakın 21-99 arası sayılan nesne müfret, mensup, nekra gelecek. Bunu anlatacağım. Ve 100 ve katları, 1000 ve katlarında da sayılan müfret, mecrur gelecek. İki yerde mecrur geliyor arkadaşlar. 3-10 arasında, bir de 100 ve katları, 1000 ve katlarında arkadaşlar sayılan mecrur geliyor. Ama 3-10 arasında çoğul mecrur, 100 ve katlarında, 1000 ve katlarında müfret mecrur olarak geliyor. İnşallah bu videoyla biraz daha sayılar kafanızda yerleşmiş olur diye ümit ediyorum arkadaşlar.